Açmıyorsa Allah belanı versin. Yarak mı yaladın ya?
Yüceli kaç? Yeşil oldu çekti.
Yeşil onlu çektim. Eli bir açtım, el böyle ya, delireceğim ya.
Bak. Bak.
Şuraya bak ya.
Allah belanı vermesin ya.
Bak gene bak. Ne oldu? Sonra götün ağzına geldi.
Bu çekse bak 13'lüyü bu çekse.
Masanın hesabını çıkar.
Gündüz tamam mı?
Ya el süper el var, Allah belanı versin.
Apo gülmedin ya lan bugün.
Bir taş çeksen. Manyak çeksen.
Demedim mi?
Yeşil orada ağladık biz.
Yok değil, kapalı.
Ne yöntem?
Aslında ondan 130'u alalım.
%18 oldu.
Açsan o onlu da ona gitmiyordu.
Kaç oldu?
20.
Artı kimse açamazsa oyun bitsen gene geçiyordu onlara.
25 20.
Teker işi yok.
Ne yöntem?
İnternete ver böyle anlı görün bak. Sığır gibi çıksın sığır.
Sosyeteye rezil etmeyin lan.
Ha sen baksın bir bak bir bak.
Ya.
<laughs> Geri durma oğlum.
Gül diyor gül, hayvan herif gül.
Uç bir gelebilse. Adamlar 480 attı. Yap hadi yap.